Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda yorumlar kısmına yazılan altcoin'lerden dikkat çeken, yükseliş potansiyeli diğerlerine göre daha yüksek olan altcoin'lerin teknik analiz inceleme değerlendirmesini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle Cardano ile başlayalım. Biliyorsunuz Cardano ile ilgili daha önce de analizler yapmıştık. Yükseliş trendi başlamıştı. Cardano'da tabii ki ana trend henüz kırılmadı. En son yükselişinde 1.25 seviyesinden Fibonacci 0.214 seviyesinden geri dönüş yapmıştı ve kırmış olduğu direnci bu bölgede test etti ve şu an için 1.25 direnç bölgesine doğru tekrar yükselişini devam ettireceği gözüküyor. Tabii ki burada hemen MA Ribbon tarafını açtığımız zaman 200 günlük hareketli ortalama direnç noktası var. Daha önce hatırlarsanız bu bölgeden geri dönmüştü. 200 günlük hareketli ortalamayı geçememişti. 100 günlüğün üzerindeyiz şu an için. 200 günlük hareketli ortalama 1.30 seviyesinde. Bu seviyenin de yukarı yönlü geçilmesiyle beraber ana alçalan trendin kırılması Cardano tarafında yükselişin daha da hızlanacağını bizlere gösterir arkadaşlar. Şu an için 1.35 seviyesi Cardano'da ana alçalan trendin yukarı yönlü kırılma direnç noktası. Tabii ki bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber Cardano tarafında beklenen yükselişin gelmesi beklenir arkadaşlar. Şu an için Cardano tarafında yakın vade direnç olarak 1.25 seviyesi, geri çekilmelerde 1.10 bölgesi şu an için kırmış olduğu, hatta 1.10 değil, bu bölgede önemli destek seviyesi var. 1.14 bölgesinde destek seviyesi var. 100 günlük hareketli ortalamayı açtığımız zaman 1.13 seviyesi şu an için destek noktası. 1.30 düzeltiyorum, 1.25 ve 1.30 seviyeleri de direnç noktası. 1.35 seviyesinin geçilmesiyle beraber yükselişin hızlanacağını de düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, Celo'da bir hareket var arkadaşlar. Celo'ya baktığımız zaman da tabii ki Celo'da buradan gelen bir trend vardı. Buradaki alçalan trendi dün itibariyle kırmıştı ve üzerinde kapanış yaptı. Bugün tekrar bu bölgeyi test etti. Test ettikten sonra yükseliş devam etti. Nereye kadar yükseldi? 4.17 seviyelerine kadar bir yükseliş geldi. Şöyle baktığımız zaman bu bölgedeki trend arkadaşlar, bakın şu bölgeden aldığımız yükselen trend, yani formasyon hedefi yaklaşık bize 5.38 seviyelerini gösteriyor. 5.38 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki öncelikle bu bölgeden gelen bir direnç var. Şu an için bu dirence takılmış durumda. Burası yaklaşık kaç arkadaşlar? Yani 4 dolar seviyeleri, 4 dolar hatta 4.05 seviyelerin üzerinde kapanışlar görmemiz Celo tarafında 5.38 seviyesine kadar yükselişin devam etmesi anlamı taşır arkadaşlar. Şu an için tabii ki burası daha önce de bakın direnç olarak karşımıza çıkmış. Hemen burayı alalım. Şu bölgede Bakın şu bölge neresi? Yaklaşık 4 dolar seviyesi arkadaşlar. 4 dolar seviyesi daha önce bu bölgede takılmış, geriye gelmiş. Yine şu an için bu bölge direnç olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu bölgenin yukarı yönlü geçilmesiyle beraber, bu seviye yukarı yönlü geçilmesiyle beraber yükselişin hızlanması beklenir. Hemen MA Ribbon tarafına baktığımız zaman da aynı zamanda 200 günlük hareketli ortalamanın da üzerindeyiz. Dün 200 günlük hareketli ortalama direnç noktasından kapanış gerçekleşmiş. Bakın grafiği şöyle açtığım zaman daha net göreceksiniz. Daha önce 200 günlük hareketli ortalamayı geçmiş, üzerinde kalamamış. Yine bu bölgede bakın dün üzerine geçmiş, kapanış yapamamış. Bugün de 200 günlük hareketli ortalamayı kırmış. Üzerinde kalmasıyla beraber Celo tarafında yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte 4 dolar seviyesinin geçilmesiyle. Celo'yu da analiz yaptıktan sonra CHR arkadaşlar. CHR'de bir süredir yükselen trend devam ediyor. Buradan gelen trendi de kırdıktan sonra şu an için hangi bölgeye takılmış durumdayız? 62.85 seviyesi var. Burada Fibonacci 0.5 seviyesi. Bu seviyeye şu an için takılmış durumdayız. Üzerindeyiz tabii ki. Daha önce iki defa üzerine çıkmayı denedik ama kapanış gelmemişti. Aynı zamanda bu bölgede direnç noktamız var. 68.98 seviyesi. Bakın 68 seviyesi diyebiliriz biz buna. Bu seviyeye kadar yükseliş geldikten sonra bu seviyeyi geçemeden geri geldi, satış geldi. Daha önce bu seviyelerde direnç olarak ve destek olarak karşımıza çıkmış bir bölge 68 bölgesi ve bu bölgeden şu an için bir geri çekilme yaşanmıştı. Tekrar bu bölgeye doğru önümüzdeki süreçte test edecektir. Bu bölgenin tabii ki geçilmesi önemli arkadaşlar. Tabii ki burada da bir şöyle baktığımız zaman sol omuz ve baş kısmını yapmış. Burada bir sağ omuz yapabilir mi bu şekilde? Onu da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu bölgeyi 68 bölgesini geçemezse bu bölgeden yine biraz önce bahsettiğimiz gibi geri çekilme söz konusu olabilir ama CHR önümüzdeki süreçte ciddi manada yükselişin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Devam edecek altcoin'lerden bir tanesi de CHR olacaktır. Son zamanlardaki hacme de baktığımız zaman ciddi manada hacim oluşmuş durumda arkadaşlar. CHR tarafında da şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Biriktirilmesi gereken, geri çekilmelerde biriktirilmesi gereken altcoin'lerden bir tanesi de CHR olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de bir yükseliş var ve bu bölgeden gelen trend kırılmıştı. Üzerinde kalmayı başarmıştı ve bu bölgede yine bir bayrak oluşturdu ve bu bayrak formasyonunda yukarı yönlü kırdıktan sonra Fibonacci 0.214 direnç noktası 0.1565 seviyesine şu an için test etti. Bu bölgeyi ilk aşamada geçemedi. Tabii ki 100 günlük hareketli ortalamanın üzerine üzerinde ilk defa kapanış gelecek.
Bakın hemen kapattığım zaman grafiği daha net göreceksiniz. Uzunca bir süredir 100 günlük hareketli ortalamayı geçemiyordu ve bugün üzerine çıktı. Üzerinde kalmasıyla beraber 0.17 seviyelerine kadar 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu noktaya kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Şu an için Dogecoin'de de tabii ki Dogecoin'de bu 17 bölgelerine varması, bu 16-17 bölgelerini geçmesi Dogecoin'de yükselişin devamı için önemli arkadaşlar. Bunda da olduğu gibi, biraz önce CHR'de olduğu gibi bunda da bir omuz oluşturma durumu var. Bakın sol omuzu oluşturmuş, baş kısmını oluşturup geri çekilip sağ omuzu oluşturabilir. Birçok altcoin'de şu an için bu hareketler mevcut durumda arkadaşlar. Onun için yukarıda 17 seviyesine kadar formasyon hedefi şu an için Dogecoin'de devam edecek gibi gözüküyor. Tabii ki buradaki 15.65 seviyesinin mutlaka geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Dogecoin tarafında da şu an için söyleyeceklerim bunlar. Son olarak SLP arkadaşlar. SLP'de de önemli bir direnç kırılımı gerçekleşmişti. Bakın bu seviyede dün üzerinde kapanış yaptı ve bugün de üzerinde kalmaya devam ediyor. SLP önümüzdeki süreçte yükselişine devam ettirebilir arkadaşlar. Önemli. Bakın bu bölgede kırılım geldikten sonra yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Hemen şuradan aldığımız zaman formasyon hedefini yaklaşık olarak nereye kadar gidebilir? Bakın bu bölgeden aldığımız zaman yaklaşık, hemen şöyle düzeltelim. Yaklaşık 52 bölgelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. SLP tarafında da bakın MA Ribbon'da açtığımız zaman da 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapması, SLP'nin bu seviyenin üzerinde kapanış yapması, bir sonraki hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalama 54 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Bu da yaklaşık %100'lük bir yükseliş demek. Önümüzdeki süreçte değerlendirmek isteyen arkadaşlarım bu şekilde değerlendirebilir. SLP tarafında da şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. 5 tane altcoin analizi yaptık arkadaşlar. Bunları tabii ki kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Söylediğim destek ve direnç noktalarını takip edebilir. Ona göre alım satım işlemleri yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için mutlaka yorumlar kısmına desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için mutlaka beğen tuşuna da basmanızı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.